başarıya döndü. Avrupa'da hep ilkleri başardı ve Avrupa Fatih ünvanını elde etti. 106 senelik muhteşem tarihi kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı var olduğundan beri Türk olmayan takımların en çok yenen Türk takımı ülkesinin mezar iftarı UEFA ve Süper Kupa sahibi dünyanın en büyük takımı oluşumu Ultra Aslan'ın gururu 1481'den beri kültürün simgesi 1905'ten beri sporun beşiği anlı şanlı Galatasaray. Döndü. Avrupa'da hep ilkleri başardı ve Avrupa Parti ünvanını elde etti. 106 TL'lik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımların en çok yenen Türk takımı, ülkesinin mezar iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın oluşumu Ultra Hasan'ın gururu 1481'den beri kültürün simgesi 1905'ten beri sporun beşiği anlı şanlı Galatasaray.